Hello my students, this is short introduction of my video lessons. Merhaba sevgili öğrenciler, bu video video derslerimizin kısa bir tanıtımı. Before watching video lessons, you can have a look at this video that's about some suggestions and personal ideas about learning English. Diğer ders videolarına geçmeden önce arkadaşlar, İngilizce öğretimi ile alakalı bazı tavsiyelerde bulunduğum bu videoya kısaca bir göz atabilirsiniz. You know, English is a global language. It is the language of information technology. Also, it is an important part of our education life. Biliyorsunuz arkadaşlar, İngilizce küresel bir dil, yani dünyanın ortak dili. Ayrıca bilişim teknolojilerine ait kullanmış olduğumuz pek çok uygulamanın ve programın dili yine İngilizce arkadaşlar. Ve yine İngilizce eğitim hayatımızın büyük bir bölümünü oluşturuyor arkadaşlar. Also, it is a way of learning different cultures and meeting new people from all around the world. It means we have lots of reasons to learn it. İngilizceyi öğrenerek arkadaşlar farklı kültürleri tanıyabilir ve dünyanın pek çok yerindeki insanlarla iletişime geçebiliriz. Bu da gösteriyor ki arkadaşlar, İngilizce öğrenmek için pek çok sebebimiz var. Firstly, you should develop positive attitude for English course. You shouldn't see it as an obligation. You should see it as a way of self-improvement. Öncelikle arkadaşlar, İngilizce dersine karşı olumlu bir tutum geliştirmelisiniz. İngilizce dersini bir zorunluluk gibi değil, bu dersi kendinizi geliştirme aracı olarak görmelisiniz. Don't forget that learning is a journey, not destination. Just be open to learning new things every day. Evet arkadaşlar, öğrenme sürecini bir varış noktası veya bitiş noktası olarak değil, her gün yeni şeyler öğreneceğiniz bir süreç olarak görmelisiniz. Set up short-term targets, then complete them. You will see that you can be successful about learning English. İngilizce öğrenme konusunda arkadaşlar kendinize kısa dönemli hedefler belirleyin ve bunları tamamlayın. Göreceksiniz ki İngilizce öğrenme konusunda başarıya ulaşacaksınız.
Be patient and never give up studying. Try to make this process more enjoyable. Dil öğrenme sürecinde sabırlı olun ve asla çalışmaktan vazgeçmeyin arkadaşlar. Ve bu süreci daha eğlenceli hale getirmek için farklı yöntemler deneyebilirsiniz.
Finally, do your best. Making mistake is a part of this process. I hope my video lessons will be useful and make contribution to your learning journey. Son olarak arkadaşlar, İngilizce öğrenme konusunda elinizden gelenin en iyisini yapın. Hata yapmanın bu işin bir parçası olduğunu unutmayın. Umarım video derslerim sizler için faydalı olur ve sizlerin İngilizce eğitimine katkısı olur. Thanks for your watching. İzlediğiniz için teşekkürler. See you next time. Goodbye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.